Haftanın 3. takım oyununa hoş geldiniz.
İlk konuşmaya başladığında sanki Berker'i yollayacak gibi konuşuyordun. Sonra niye karar değiştirdin?
Dün Büşra bana bir hareket yaptı. Beni gönder diye bir delikanlılık yaptı. Hani daha belki All Star'a geldiğinin farkında değil belki.
Büşra, dün sen potaya gitmek istedin mi?
İstedim, evet. Ama sizin görmenizi de istemedim. Barış neden böyle bir şey söyledi şu an?
Dün böyle ben yapmıyorum, etmiyorum böyle bir ters konuşmaları beni çok şaşırttı ve üzdü. Mert yapmıyor musun?
Hayır abla.
Mert yapmıyor musun?
Hayır.
Bir gün önceki oylamanın haksız geçtiğini düşünüyorum ben.
Ben ona bir kötülük yapmadım. Sadece tabağın kaybettiği için seni yazdım. Tabağın kaybettiği için ve seni yazdığım için özür dilerim Mert.
Dananın kuyruğu kopuyor. Çünkü şu anda beraberlik var. Hangi takım alırsa haftayı galip bitirecek.
Bu haftaki konseptimiz bakliyatlar ve taze baharatlar, taze otlar, taze yeşillikler.
Bugün düello var arkadaşlar.
Sergenciğim, her şey yolunda mı?
Ben bilmiyorum abla.
İyisin, iyisin, bilmiyorum diye bir şey yok. Bugün bize.
Oyunu kazandı, pota girdi.
Evet.
Oyunu kaybetti, pota girdi.
Evet şefim. Yapacak bir şey yok. Siyah takımın kaptanıyım ben bu yıl.
Kuru bakliyatlar ve taze baharatlarla sizden harika yemekler bekliyoruz.
Geçen sene kaçıncı oldum söyler misiniz?
Geçen sene üçüncü olanları gördük.
O geçen sene 2019'lu.
2019'da üçüncü olanları gördük. Ayaz'cığım.
Bizi 2019'larla yarıştırma.
Bu sene MasterChef All Star'da hiç olmayan şeyler oluyor.
İki tane üst düzey tabak var. Bu iki tabaktan hangisine gitsek öbürüne çok ayıp olurdu.
Gerçekten herkes görüşlerini söyledi ve üçümüz de kaldık.
MasterChef Türkiye All Star yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.